Arkadaşlar merhaba herkese. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. En son pazar günü vermiştik, başarılı olamamıştık. Pazartesi grubumuza Bursa'yı yakaladık ama e, açıkçası bugün Adana'da başarılı olamadık. Antalya'da kuponumuz devam ediyor ama çok da bir cazipliği yok. altı numarayı az evvel getirebilseydik Pişman Ağa'yı biraz kupon kıpırdayabilirdi ama maalesef sonlarda direnemedi. Evet, şimdi yarınki İstanbul yarışlarına geçelim. yedili plase ayağına baktığımızda altı numara Ateştay'ın iyi koşacağını düşünüyorum. Yani iki numara Naif oğlum önde gidiyor. bin iki yüzlü bir at. Tipik bir bin iki yüz atı gibi sanki. Gerçi önde onu rahatsız edecek at yok ama ben yine de yani bir at tercih edeceksem altı numara Ateştay tercih ederim. Evet, günün ikinci koşusuna geldiğimizde handikap on beş. Denk atların bir arada olduğu bir yarış ama ben riske girip dört atta geçmeye çalışacağım. dokuz numara Arsan son iki yarışı itibariyle düzeldi. Yaşlı bir at olmasına rağmen kilo avantajı var. Önde yarışın hızlanma ihtimali var. Yani Gülağa, Şans Kaynağı, Bernalı Kız zaman zaman Dilanur gibi atlar öne gidiyorlar. Hatta Hürüçan'ı da bunlara katabiliriz. Yarış belli bir tempoya girecektir. O yüzden sonlarda dokuz numara Arsan'dan çok iyi bir sprint bekliyorum. Aynı şekilde sekiz numara Cesur Buğra'dan da iyi bir yarış bekliyorum. dokuz ve sekiz daha önde. Ağır kilolu atlardan dört numara Kurt Engin e, sonlarda güçlü gelebilir. Bir de son at olarak da beş numara Elit Day diyorum. Bu at da normalde hani orta mesafelerde daha başarılı gibi ama şimdi iki start çekmiş ve tabii içerilerde konumlandıracaktır. Ve yarışı belli bir rölantide götürüp yarışı kısaltacaktır diye tahmin ediyorum. Yani çok tutmasam da beş numara Elita'yı da Vedat Abiş'ten korkmak lazım. Yazmak lazım. dokuz, sekiz, dört, beş benim ilk dört atım ve yeterli olduğunu düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bir numara Alev'in rengini sizlere banko olarak öneriyorum. Bu atı birkaç yarıştır takip ediyorum. Son yarışında bugünkü rakiplerinden Melde Kız'a geçildi ama yani bariz olarak Dilbağ'ın gerekliliğini gördü bence ilgilileri. Bir önceki yarışına vardı. Çıkardılar, denediler. Olmadı. Yani at gelmek istiyor ama gayreti var ama gelemiyor yani. Bir şekilde artık dilini mi yutuyor, nefes mi alamıyor? Küçük dilim şişiyor artık. Yani Dilbağı gerekli bence. Benim görüşüme göre. O yüzden bir numara Alev'in renginin bu kez farklı koşacağını ve diğer atlarında da çok bir şey bulamadık. Yani Pamucak deseniz kaç yarıştır koşuyor yani. Yine Safter'ın deseniz e, ilk kez Senti'de gelecek. Yani belki daha önce Senti'likte koşmuş da olabilir, bir bakayım. Ama kazanmak becerileri yok yani bu atların. Evet, ilk kez geliyor. E, yanılmıyormuşuz. Ben riske gireceğim. Yani bir numara Alev'in rengini Tolga Yıldız'la e, kazanacağını düşünüyorum. Yarış biraz da hızlanırsa dört beş gidip düzlük tahminisini yapacaktır. Benim bankomdur.
Günün dördüncü koşusu en çok zorlandığım yarışlardan biri. Yani sebebi yani atların hepsi iyi buradaki atların. Bir de şöyle yani mesela iki yarış, üç yarış koşmuşlar, tam güçleri belli değil. Mesela Nice iyi bir at, mücadeleci de bir at ama altmış buçuk kilo. E, King Runner ilk yarışı çok iyi koştu ama yüz yetmiş sekiz gün arası var. Jovovic iyi yarış gördü. Zaman zaman kaçıyor, zaman zaman bekleme koşan bir at. Hızlı ve önlü e, hızlı bir at. İstanbul Light hızlı bir at. mister Big Shot'ın fiziği hoşuma gidiyor. E, iyi koşacaktır. Yine yedi numara Chauvinist de son Maiden'dan çıkışını beğendim. Yani at ayıramadım orada. Hepsi deyip en sürpriz atın gelmesini bekleyeceğim. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde açıkçası üç numara Victoria bunlardan kaliteli bir at. Fakat Koca Seyit de çok formda gerçekten. Yani e, her geçen gün daha da iyi koşuyor. Acaba Vinci de geçebilir mi diye kafama takıldı. Neden olmasın at atı geçiyor. bir üç yazacağım ben buraya ayırt, ayırt etmeden bir üçün yeterli olduğu kanaatindeyim. Günün altıncı koşusunda aslında iki numara Mesmerize küçük oynayan arkadaşlar tek atabilirler. Çok kaliteli bir at. Yani mücadeleci bir at. Ee, Gökhan Kocakaya'yla da uyumlu bir at. Kazanmayı da öğrendi. Kazandığı iki yarışta İstanbul'da. İkisi de sentetik galiba, bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ikisi de sentetik. Çok iyi koşacaktır. Yani bir startı da çekmiş, önlerde içeride konumlanacaktır. Ee, küçük oynayan arkadaşlar tek atabilir. Orada burada yani ona rakip olabilecek bir tane at var. O da ilk yarışta mükemmel koştu. doksan beş gün arası olsa da altı numaralı Carceres. O da değişik bir ata benziyor. Yani çok farklı bir at. Muhtemelen de yarın o favori çıkar. altı numaralı Carceres. Açıkçası iki altı yazarsak kafamız rahat olur gibi geldi bana. Günün son ayağına geldiğimizde ise zor bir yarış olduğunu söylememe gerek yok. Handikap on beş her zaman birbirlerine geçebilecek atlar. Sıralama yapacağım. Son Kabakum yarışını ölçü almıyordum. dokuz numara Dark Lord çok iyi koşması lazım. Bir önceki yarışı çok iyiydi. Sentetik de iyi koşuyor. Kapalı gözlük dil bağı takısına döndükten sonra sentetik yarışları gayet iyi. Kabakum'u yapamıyor. Ee, ya da ters pisti yapamıyor. İkisi de olabilir. Yani şimdi Kocaeli'deki yarışlar da o kadar iyi değil. Bursa'daki yarışı da iyi değil. İzmir'deki yarışı da iyi değil. Yani sentetiği daha iyi gibi görünüyor. Normal pist daha iyi gibi görünüyor. Dark Lord en şanslı at. üç numara Payidar beğendiğim bir at. İstikrarlı koşuyor. Daniel Kaya'yla e, sürekli devam ediyorlar. on iki numara Arte Junior start problemini fazla yaşamazsa Ali Yıldız'la bir sürpriz yapabilir. Dikkat edin on iki numara Arte Junior'a. on bir numara The Blow son yarış çok iyi. Bu Berkan Gökçe de yarış kazanmaya başladı. Bu çocuk da iyi bir apranti olacak gibi görünüyor. iki numaralı Hanselot. sekiz numaralı Merdokan. En korktuğum jokeylerden biri bu Onur Yıldız. Yani ne zaman yazmasam tak diyor yarışı vuruyor yani. Öyle bir jokey. Çok beğeniyorum. Mücadeleci, güzel, akıllı bir jokey yani. Ama bazen gözden kaçırıyoruz. yedi numara Fırtına Karası ve altı numara Chain Breaker diyorum. dokuz üç, on iki on bir, iki sekiz yedi altı.
Evet arkadaşlar, İstanbul kurgumuz böyle. Çok büyük bir altılı vermemeye çalıştık. İnşallah tatlı bir harçlık alırız diye ümit ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize teşekkürler. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaram sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.